Cebirsel ifadeler çalışıyoruz. 3x artı 6 eşittir 36 ise x nedir? Şimdi bunu yapacağız. Şimdi Melih'ciğim aklına bir şey geliyor mu? Ne yapabiliriz şu an? Söyle bakalım.
Şuraya eksi 6 ekleriz.
Her iki tarafa eksi 6 ekliyoruz.
Eksi 6 ekleriz.
Şimdi 6'lar gider. 3x eşittir 30. Melih şimdi ne yaparız?
3x 30'a bölünür. 10.
Her tarafı 3'e böleriz.
Evet.
Aferin. Burayı 3'e bölüyorum. X. Burayı 3'e bölüyorum. 10.
10.
Demek ki x 10'muş. Aferin. Buna benzer bir soru daha çözelim mi arkadaş? Bak. Bunu da söyle bakalım. 2x eksi 8 eşittir 12 ise x nedir? Söyle bakalım.
Her tarafa artı 8 ekleriz.
Evet. Her tarafa artı 8 ekleriz. 2x eşittir 20.
8'ler gider.
X eşittir 10.
10.
Doğru. O halde x 10'dur yani burada, değil mi?
Evet.
Peki 3x artı 7 eşittir 5 ise x nedir? Bunu nasıl yaparız? Her iki tarafa eksi 7 eklerim.
Eksi 7
Bu eksi 7 ile bu 7 gider. 3x eşittir eksi 2. Şimdi ne yaparım?
2
Her tarafı x'in katsayısına bölerim.
sayısına böleriz.
Cevap eksi 2 bölü 3. Tamam mı?
Tamam.
O zaman şunu da sen söyle bakalım. 4x artı 1 eşittir 17 ise x nedir? Ne yaparız?
Her tarafa eksi 1 ekleriz.
Evet.
4x
Eşittir. 4x eşittir 16.
hı, eşittir 16.
Sonra
Sonra her birinin 4'ün katsayısına böleriz.
x'in katsayısına böleriz.
Böleriz.
4'ler gider. X eşittir 4.
4.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bu Melih'in ilk videosu. Hadi hayırlısı.